İstanbul Bağcılar'da içme suyu şebekesine ait su borusu patladı. Borudan fışkıran sular metrelerce yükseğe ulaşırken cadde kısa sürede suyla doldu. Patlama nedeniyle yolda yaklaşık bir metrelik çukur oluştu. Araç sürücüleri göle dönen yolda zor anlar yaşadı. Cadde üzerinde biriken sularda ilerlemeye çalışan bir motokurye ise patlama nedeniyle oluşan çukura düştü, motorcunun yardımına çevredekiler koştu. Olay yerine gelen İSKİ ekipleri su akışını keserken caddeye de güvenlik şeridi çekerek trafiğe kapattı. Patlama nedeniyle bir süre cadde trafiğe kapalı kalırken trafik yoğunluğu oluştu.